Feyenoord'un bu haftaki rakibi Twente'ydi. Feyenoordlu oyuncuların driplinglerinde yaptığı pozisyonlar Twente savunmasını zorladı. Hakem kararları ve bazı kritik müdahaleler maç boyunca tartışma yarattı. Özellikle ikinci yarı temposu izleyenlere heyecan kattı.
Feyenoord Twente maçına götürüyorum sizleri. Bu mücadele Rotterdam'da Higler yönetiyor maçı. De Kuip'te oynanıyor. De Kuip stadı ve Twente Feyenoord'un konuğu. Biliyorsunuz Feyenoord'u Robin van Persie çalıştırıyor ve Twente'nin başında John van de Brom var. Kırmızı formayla izlediğiniz taraf Feyenoord. Mavi formayla takip ettiğiniz ekip Twente. Aynı renklerin takımları aslında ikisi de. Ceza sahası dışı Twente hücumu. Orta içeriye gol pozisyonu ve gol. Rots. Dakika 19'da Twente Feyenoord deplasmanında adeta soğuk duş etkisi yaratan golü buluyor. Rots'un golü. Alışı ve vuruşu çok klas. Kalesinde Wellenreuther çaresiz. Robin van Persie. Blokları kapatın diyor herhalde. Ya benim anladığım o. Bu kadar açıklık verilir mi? Müthiş bir karambol, ikinci gol ama hayır diyor hakem. Hayır, hayır, hayır. İkinci gol geldi ama maçın hakemi aynı fikirde değil. Burada bir faul tespit ediyor kaleci. Bir de elle oynama. Tek top. Kaptırıldı. Arka alan çabuk çıkma çabası. Borja Sater içeriye doğru gönderdi. Ceza sahası Lammers kaleci de. Lammers falan Rutter gole izin vermiyor. Twente'de Lammers görüntüde. Oyunun ilk bölümünde müthiş hücumlarla dikkat çekiyor Feyenoord takımı karşısında Twente. Borja Sater nefis bir pas. Lammers çizgiden çıkıyor top. Lepiska saçlarını düzeltti Lammers. Öyle derler ya. <laughs> Kaleci burada çok başarılı. Wellenreuther. İlk yarı 1-0 Twente'nin üstünlüğüyle kapandı. Görüntüler ikinci yarıda.
Ceza sahası, sert şut. Bu kez Unnerstall. Unnerstall gole izin vermedi. Kaleye sert vuruş yine Unnerstall. Bütün gol arayışlarına set çekiyor Unnerstall. Olmayınca olmuyor. Bütün hatlarıyla geliyor Feyenoord takımı. Sauer sonuç alamadı. Devamında Hwang sonuç alamadı. Ara pası. Klas bir sıyrılış. Ama bu kez Felan Ruter. Ekranda Twente adına John van den Brom vardı. Beraberlik golü gelmeyecek mi diye endişeleniyor Feyenoordlular. Çünkü müthiş pozisyonlar kaçıyor. Ueda gol makinası sonuç alamadı. Robin van Persie'nin sıkıntısı her geçen dakika büyüyor. Ceza sahası ve müthiş bir gol. Borges muazzam bir gol atıyor. Ayak içiyle müthiş vuruyor. Böyle dış kısmı bakın offside de yok. Bu Trevalaları, Rabonaları Quaresma çok yapardı. Feyenoord beraberliği yakaladı. Bir birlik eşitlik var. 1-1'den sonra arayışlar iki tarafta da sertleşen oyun. Valente ikinci sarıdan kırmızı kartla atılıyor. Sağda Feyenoord 1'de 10 kişi kalıyor. Valente atıldı. Maç içerisinde bu enteresan anlar, Valente'nin atılışı. 10 kişi Feyenoord. Süreç sıkıntılı, Robin van Persie sıkıntılı, seyirci endişeli. Dakikalar ilerliyor, skor 1-1. Rakip dişli, Twente etkili geliyor. Ceza sahası muazzam karambol ama gol olmuyor. Twente oyuna hamleler yapıyor. Pujaka, Wittmann, Holzfingel ve Verschuren oyuna giriyor. Ama bir türlü aladığı gol ağlarla buluşmuyor. John van den Brom bütün hatlarıyla yükleniyor. PSV Eindhoven, Feyenoord, Ajax. Önemli rakipler bunlar ve Twente buradan galibiyetle ayrılmak istiyor ama De Kuip de kaleciyi geçemiyor, maç 1-1 bitiyor. Feyenoord özür diliyor taraftar.